Kahramanmaraş Belediyesi Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle 1001 adet gül dikimi gerçekleştirdi. Kent Meydanı'nda gerçekleştirilen gül dikimine Belediye Başkanı Mustafa Poyraz, Belediye Başkan Yardımcıları Cevdet Kabakçı, Avukat Hasan Kara, Mustafa Uzunlar, Kent Konseyi Başkanı Zeynep Arıkan, Belediye Meclis Üyeleri, Belediye Birim Müdürleri, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle bir açıklama yapan Belediye Başkanı Mustafa Poyraz, Nebiler Nebisi'nin doğum gününü en güzel şekilde kutlamayı hedeflediklerini ifade etti.
Kahramanmaraş Belediyesi olarak birçok etkinliklerde gerek müftülüğümüze gerekse Milli Eğitim Müdürlüğümüze ortak programlar yapıyoruz. Bugün bu programın da bir benzerini 1001 gül şeklinde bu yeni yaptığımız meydana diktik. Arkadaşlarımız onun küçük bir törenini yaptık. Onlara şunu söyledim. Bu bir anmadır. Peygamberimiz anmadır. Sezai Karakoç'un dörtlüğü aklıma geldi. O diyor ki, annem bana gülü şöyle anlattı diyor. Gül onun, yani peygamberimizin, gül onun o sonsuz iyilik güneşinin terinin kokusuyu diyor.
Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün çalışmaları doğrultusunda gül dikimine geçildi ve Peygamber Gülü ve İllant Gülü, yerli ve bodur olmak üzere 4 çeşit gül dikimi gerçekleştirildi.
Peygamberimizin kokusu da gül gibi kokar. Biz de onun bir ümmetiyiz. Ona layık olmak için böyle küçük çaplı bir takım etkinlikler yapıyoruz. Yaptığımız şey hepsi.